Okey, merhaba, hoş geldin herkese. Nasılsın Mehmet?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de ben de çok iyiyim ve mutluyum yani çünkü sanırım bugün konu da çok ilginç olacak, değil mi?
Evet. <laughs> Bütün konular e, tabii ki çok değerli ama bugünkü biraz daha ilginç.
Aha.
İnsanlara belki e, kendi fikirlerimizi, kendi düşüncelerimizi e, paylaşırsak bu video aracılığıyla insanlar da e, ona göre kendilerine yön verebilirler. E, bu bizim için mutluluk olur.
Evet. Peki bugün ne hakkında konuşacağız biliyor musun?
Şimdi e, yabancı dillerin e, öğrenmesi ve hangi yabancı dilleri zorluklarını tabii ki konuşacağız.
Evet.
E, veya işte e, ilginç olan e, hususlarını değerlendireceğiz.
Hı hı.
E, insanlara diyeceğiz ki işte bildiğimiz konularda tabii e, sen bir poliglotsun, e, bu konuları daha iyi biliyorsun.
Evet.
Ben sadece e, little, küçük e, e, kısım itibarıyla e, bilgi vereceğim.
So, so- sorun değil yani bu little olsun ama senden başlayacağız o vakit. Yani sen ne düşünüyorsun?
Tamam.
Yani bir e, yabancı dilleri yani dinlerken ve belki de hissederken hangi yabancı dilleri belki de e, güzel ve kolay geliyorlar?
E, şimdi tabii ki ben Türkçeden başka e, İngilizce biraz biliyorum.
Hı hı.
E, İngilizce e, dilini öğrenmeye başladıktan sonra önceleri bana İngilizce çok zor geliyordu.
Aha.
İşte e, yazılışlar, yani her şeyden önce telaffuz çok zordu.
Neden?
E, yazılışlarıyla okunuşları çok farklı. E, hepsinin bir kuralı var. E, ama biz seninle yaklaşık işte iki senedir fazla çalışıyoruz. E, zaman zaman. E, şunu gördüm. Eğer e, iyi bir öğretmeniniz olursa ve o size e, ders verirken sizin hatalarınızı yazarak veya işte e, bazen e, mikrofondan bazı şeyler anlamak çok zor oluyor.
Hı hı.
E, sen işte bana söylüyorsun, şöyle okuman gerektiğimi e, ifade ediyorsun.
Evet.
Ben okuyorum, yine hata yapıyorum. Sen bu sefer onu nasıl okunacağını Türkçe yazıyorsun. Ve ondan sonra ben o hatamı görüyorum ve düzeltiyorum.
Evet.
Şimdi e, bu tabii bana e, en büyük problemim benim zaten telaffuzdu.
Evet.
E, telaffuz olmayınca, düzgün olmayınca konuşmaya da utanıyorsun. Çünkü e, konuşurken çok hata yapıyorsun. E, buydu. Ama e, biz seninle birçok kitap bitirdik. En son işte Engo diye bir e, serimiz var. Orada e, beginner seviyesinin sonuna geldik. Son üç ünitemiz kaldı biliyorsun ki son üç ünite derken yetmiş iki tane ünite toplamı.
Hı hı.
Biz işte altmış sekizdeyiz yani. altmış dokuzu okuyacağız.
Evet.
E, sonra bir o kadar da e, intermedia var. İnşallah onları da, onları da okuyacağız.
Hı hı.
Bu kadar İngilizce konularla, farklı farklı konularla şimdi düşünebiliyor musunuz? E, altmış dokuz tane farklı bir konu işledik. Yani her konusu çok farklı ve o altmış dokuz işlediğimiz konuda e, fa- çok farklı e, kelimeler var.
Aynen öyle.
Yani çok büyük kelimeler, işte çok böyle karmaşık değil. Basit, yani <clears throat> beyin, beginner seviyedeki bir e, öğrencinin anlayacağı şekilde. Ama bazen bu üç olur, bazen beş olur, bazen on beş oluyor. Ben bunları her gün e, sizinle ders yaparken öğrenmeye çalışıyorum. E, ve biliyorsunuz dört ünitede bir geçmiş dört ünitenin e, tamamıyla ilgili e, bir başka e, konu var. Dolayısıyla siz geçmiş ünitelerdeki öğrendiğiniz kelimeleri tekrar üç ünite sonra karşınıza bir daha çıkıyor yani. Benzer sorular, benzer kelimeler, benzer metinler.
Aynen öyle.
Dolayısıyla çok faydalı oldu. Ben bu buraya gelinceye kadar ha dedim ki bak eğer ilgilenilirse, konuşulursa, çalışılırsa e, İngilizce aslında çok zor değilmiş dedim. Başlangıçta bana çok zor geliyordu. Tabii ki insan bilmediği şeyi hep zor diyor. Yani e, bana göre işte mesela şimdi bir Çince'yi, bir Japoncayı veya bir Rusçayı düşünüyorum.
Ne?
E, farklı alfabeler var. Farklı alfabeler bizim e, görmediğimiz alfabeler. İşte bazı al- harfler bizim alfabemize benziyor ama çok farklı sesler ifade ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar bana çok zor geliyor. Yani bilmediğim için çok, çok yorum yapmak da belki hatalı olur ama e, mesela Arapça e, konuşmak veya Arapça öğrenmek e, bana biraz zor geliyor. Ama e, sıralama yap dersen en zor Çince, Japonca, Korece ve Rusça olarak görüyorum. Diğer dillerden, bunlardan sonra Arapça görüyorum. Ama diğer diller Latin alfabeleri kullandıkları için e, belki bazı e, sesler veya şeyler farklı olsa bile e, onları öğrenmek daha kolay diye düşünüyorum. İşte bir Almanca olsun, Fransızca olsun, İspanyolca olsun, Portekizce olsun, bunlar normal Latin alfabeleri kullanıyorlar. Bizim alfabemizden üç beş farklı e, e, alfabe şekilleri var ama genelde Latin olduğu için e, onlar daha kolay oluyor ama e, bir arkadaşımız da, senin de tanıdığın ortak arkadaşımız var, İrina. Onunla bir iki hafta Rusça dersleri yaptık.
Hı hı.
Gerçekten inanılmaz zor geldi bana. Ee, ama ben şuna da söyleyeyim. Hiçbir arkadaşımız ümitsizliğe kapılmasın. Ee, yani bu yabancı dil öyle bir ayda, iki ayda, üç ayda hemen öğrenilecek bir şey değil yani. Çok uzun süre belirli aralıklarla, yani mesela bir hafta çalıştın, bir ay ara verdin.
Evet.
Olmaz. Onun hiçbir faydası yok. Ama bir ay içerisinde düzenli olarak işte on gün, işte üçer gün arayla çalıştın. İnanın böyle bir yıl, iki yıl çalıştıktan sonra e, belki de e, benim bile zor dediğim Çince, Japonca, Korece, Rusça belki veya Arapça daha kolay olabilir.
Hı hı.
Çalışmadan her şeye biz zor diyoruz e, diye düşünüyorum. Çalışan, çalışıp öğrenmek isteyen arkadaşlarımıza eğer düzenli ve devamlı çalışırlarsa her şeyin kolay olabileceğini söylemek için bu sözleri sarf ettim.
Hmm. Evet, yani e, ben eskiden e, mesela e, Türkçe konuda düşündüm ki yani ya biraz çirkindi yani çünkü ö, ü var yani ondan sonra ı var yani biraz Almanca biraz Rusça dilde gibi, o yüzden düşündüm bu ne ya zaten yani kim bunun ihtiyacı var, neden böyle oluyor gerçekten. Um, ve e, yani madem e, hatta dramalarda yani e, gördüm ki insanlar fazla kıskanç, her zaman bağırıyorlar yani hep öyle yani Türkçe konuda fikrim iyi değildi, özür dilerim. <laughs> Ancak yani e, önceki yani Can'a, e, Can kardeşim için ve sonra en çok yani senin için fikrimi değişti yani çünkü tam e, gerçekten güzel bir şekilde anlatıyorsun yani hatta yani böyle e, gözlerimi kapatırken e, seve seve seni dinliyorum.
Yani çünkü tam bir kuş gibi, evet, tam yani e, ruhu da ruhudan yani Türkçe konuşuyorsun.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz güzel bir şekilde konuşuyorsun <laughs> yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İşte o, o yüzden yani ben daha çok yani e, Türkçe çalıştım ve en çok çünkü gördüm ki yani sen diğer insanlar gibi değilsin. Sen gerçekten yani İngilizce çalışmak istedin. O yüzden dedim ki tamam yani ona yardım edeceğiz. Neden olmasın? <laughs> Evet.
Sağ ol.
Evet yani evet sonra yani böyle çalışarak yani gördüm ki ha yani hatta bizim dil bilgisimiz yani Sırpça ve e, Türkçe yani çok benzer açıkçası yani ama bunu yani e, hiç bilmedim eskiden yani. Aklıma hiç gelmedi yani.
Evet.
Aa, yani o yüzden dedim ki yani ne kadar güzel. <laughs> Ve işte en sonunda yani e, karar verdim yani hatta dil bilgisi konudu yani Türklere yani yardım edeceğim yani çünkü e, kitabı yazacağım. Aa, ve bu kitapta açıkçası yani e, her şeyi karşılaştırdım yani hem e, hem Türkçe hem Sırpça. Okay. Yani e, hatta biraz yani bu videoda e, gösterebilirim, paylaşabilirim.
Okey.
Dur. Aa, görüyor musun?
Evet.
Evet. E işte yani burası mesela zamanlar var. Aha. Yani get, get, e, geniş zaman yani ekleri nasıl oluyor ve ondan sonra ya ne demek ben, ti, sen, on, ona, onu. Yani o erkek, o bayan ve saniye ve saniye. Ondan sonra nasıl yani? Nasıl olabilir? İti olabilir, eti olabilir, ati olabilir, ovati olabilir veya sti olabilir. Ve her şey yani burası tablosu gibi verdim.
Hı hı.
Ve istisnalar yani yazı yazdım.
Hı hı.
Ondan sonra fiilleri verdim. Misliti, <laughs> voleti, görüyorsun. Mrzeti,
Hmm.
leteti, uçmak, spavati, uyumak, čitati, okumak, pitati, sormak, <laughs> krasti, çalmak, plesati. Bak ne kadar yani ne kadar yani fiil var yani burası. Pisati. E o, o bitti yani ondan sonra sahiş zamirleri nasıl? Ondan sonra e, mesela çeşitli var. Kendini taramak. Ondan sonra düzensiz fiilleri. Olmak, teti vesaire vesaire. Yani her şeyi yazı yazdım. Ondan sonra başka ne var? Geçmiş zaman. Aynı bir şekilde. Ondan sonra diğer fiilleri. Mesela gledati.
Hmm.
Znati, bilmek. Ondan sonra hteti, fiil, istemek. Kupiti, güzel <laughs> fotoğrafı, yani satın almak vesaire vesaire. Ondan sonra aorist bizimdeki var. Ve ve tada, yani egzersiz. Yani bu açıkçası bir, bir şarkı şarkıdan sözleri, tamam mı? Ondan sonra Sırpça ve Türkçe yazıyor. Ondan sonra e, zamanı e, nasıl kullandım? Mesela burası çakalasam geçmiş zaman kullandım. Vesaire vesaire. Tamam mı? Ondan sonra e, emir nasıl verebilirsin? Yani gerçekten her şey var. Çünkü bu şekilde hatta ben de yani e, he, Türk Türk dil bilgisi daha çok geliştiriyordum yani böyle yaz yazarak.
Evet.
Ondan sonra e, işte yani fark ettim belki de yani Türkçe o kadar o kadar yani e, zor değil, evet.
Zor.
Ve mesela e, şiir, e, benim şiirimi yaz, yaz, yaz yazarken fark ettim. Aa yani bu çok ilginç ve çok güzel bir yani e, bir yabancı dil yani çünkü çok duygulu. Yani hatta şiirleri yaz yazarak yani daha kolay geliyor. Mesela ve ilginç bir şey, Sırpça, e, Sırpça yani e, kullanarak e, fiilleri yani şiirleri ve hikayeleri yaz yazamam. Yani ilhamı gelmiyor bana. <laughs> Neden bilmiyorum. Ama Türkçe kullanarak yani geliyor.
Çok iyi.
Evet. Bu nasıl olabilir bilmiyorum. Neyse. Ondan sonra yani ben yani biliyorsun zaten yani hem Çince hem Arapça yani öğrenmek başladım. Hatta yani mesela yani hikayeleri okuyorum. Mesela bunu Short Stories French for Beginners. Ondan sonra hatta Language Hacking French var kitabı. Orada çalışıyorum.
Hmm.
Vesaire vesaire. Yani çeşitli yani materyalim var. Um, ve ne fark ettim? Evet yani mesela ben Fransızca e, okurken tam yani bir ana dili konuşan gibi okuyorum. Her şeyi anlıyorum. E, çünkü yani hem e, İspanyolca hem İtalyanca e, dili çok benzer oluyor. O yüzden benim için yani çok kolay geliyor. Ancak telaffuz yani çok farklı. O yüzden çok zorlanıyorum. E, o yüzden e, hatta konuşarak zorlanıyorum. O yüzden sanırım e, Yani e, konuşma konuda benim seviyem belki de A iki B bir, emin değilim yani. <laughs> Çok yani o kadar güzel konuşmuyorum. Ama e, ama C iki yani benim e, okuma yani o yüzden daha çok yani çalışmam lazım. Şimdi ha, Almanca ne söyleyeceğim sana? Evet yani e, Almanca dil bilgisi yani çok düzenli yani o kadar yani zor değil. Hmm, ama çok sert bir <laughs> dil evet. E, şey diğer yani sıkıntı var. Mesela Almanlar benim hatalarım görürken e, yani ne kadar ben zorlanıyorum görürken yani onlar hemen benden vazgeçiyorlar.
Hmm.
Evet, Türkler gibi değil yani çünkü Türkler ısrar ediyorlar yani her diyorlar bravo yani harika Türkçe konuşuyorsun hatta yani sadece e, önemli değil yani eğer sen sadece me, e, selam aleyküm ve merhaba diyorsun ve o kadar hemen ya sen maşallah harika Türkçe biliyorsun ama biz biliyoruz <laughs> doğru değil.
Hı.
Ama motivasyon veriyor. <laughs> Tamam mı?
Çok önemli. Motivasyon olmadan dil öğrenmek çok zor.
Evet. Evet ama Almanlar öyle değil yani. Onlar yani hemen yani e, diğer yabancı dili benimle konuşuyor. İngilizce, İtalyanca ne bileyim. Ve e, birkaç kere onlar benimle konuşuyorlar ve hemen gidiyorlar. <laughs> e, işte bu benim sıkıntım yani. Evet.
Evet, anladım. İyi.
Evet. Ondan sonra Arapça konudu. Evet, dedin ki gibi yani alfabetler farklı. Onlar sanki her şeyi çiziyorlar. Şimdi hatta bunu biliyorum ama çok yavaş bir şekilde yani okuyorum. Ve güzel bir şey e, fark ettim. Mesela e, Google çevirici e, içinde yani nasıl söyleyeceğim Latin alfabetleri kullanabilirim ve o hemen yani e, çeviri yapacak yani e, Arap e, alfabetleri kullanacak ve ben bu şekilde yazı yazıyorum.
Hı hı.
<laughs> Oluyor zaten.
Çok etkili oluyor tabii ki bu şekilde olması. Yani senin bir kazancın oluyor yani.
Aynen. Evet.
Ee, zaman kaybın olmuyor. Sene kaybın olmuyor.
Hı hı.
Yani bence çok iyi düşünmüşsün. Çok güzel olmuş yani.
Evet, aynen öyle. Ve e, Arapça niçin yani bu kadar zor geliyor? Çünkü açıkçası e, Arapça dilde iki tane var. Mesela e, Fusha var, yani modern standart Arapçası var. Tamam mı? Yani e, bu e, Niçin kullanıyorlar? Sadece a, akademik amacı için. Yani üniversite için, haberleri için, belki de işi için.
Hı.
O kadar.
Evet.
Ama sokakta hiç kimse yani Fusha e, kullanmaz. Yani herkes yani lehçeler diyor, e, yani kullanıyor. Mesela ben e, yani Mısır Arapçası seçtim. Çünkü yani Mısır'ı hep böyle ilgileniyordum. Hep böyle Mısır arkadaşım vardı. Hem de sonra yani öğrendim ki yani Mısır tam Arap Hollywood gibi. <laughs> Yani çok meşhur.
Evet. Tabii. Tabii tabii.
O yüzden herkes yani bunu tanıyor. Ama mesela e, Palestina yani bir bayanla konuşarak çok şaşırdım. Çünkü e, ona bir soru sormak istedim ve Mısır yani bir şekilde ona neden sordum. Yani L, L bu neden?
Hı.
Yani çok kolay oluyor. L ve o yani e, sanki bana anlamadı.
Evet.
Yani sö sö söyledi ki ne diyorsun? Ondan sonra ben bu uzun yani e, <laughs> sözü kullanmak yani ihtiyacım vardı. Limada. Limada. Ah yani <laughs> hiç sevmem yani. <laughs> Bu ya fuska. Limada. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra e, neden e, fuska sevmem? Çünkü e, telaffuz yani çok zor geliyor. Mesela onlar e, e, harf kaf diyorlar. Kaf. Mesela e, kahve söyleme için onlar kahvatun diyor. Kahvatun böyle gibi. Fark edin mi ne kadar sert oluyor?
Tabii. Boğazdan çıkacak.
Evet.
Genizden çıkacak.
Evet, işte o yüzden. O yüzden sevmem. Hatta cümleler yani çok oluyor. Yani dedim ki ve hatta cümleler çok uzun oluyor. O yüzden sevmem. Ama biraz bir ve Çince konudu.
Hı hı.
Evet, Çince biraz yani yavaş yavaş çalışıyorum. Hatta yani e, aldım bu kitabı Language Hacking Mandarin. Yani her her hafta yani bu kitaptan çalışıyorum. Diğer günü yani diğer uygulamaları kullanıyorum. Şimdi Çince ne konu? Okey. Ne zor? Mesela e, o, okey, elbette yazma. Okey. Yazma yani çok zor çünkü sanırım üç bin karakteri var veya on, emin değilim kaç tane var. <laughs> ee, o, orada mısın?
Efendim?
Okey. Uyudun zaten gibi.